Evet, ekranlarınızın yeni vazgeçilmez programı Autorite'den hepinize merhaba. Bu hafta da yeni dop dolu bir programla sizlerleyiz.
İkiz Amerikan otomobillerin Almanya'dan Türkiye'ye uzanan yenilenme hikayelerinde ikinci bölüm. İzin mevsiminin başlaması ile birlikte karayoluyla Türkiye'ye gidecek olanlara eksperlerimizden araç ve yol güvenliğine dair tavsiyeler.
Ya da tamirhaneye gidip tüfünü yenilemek lazım.
Sigorta uzmanı Burhan Uzun, izin döneminde araç sigortalarında dikkat edilmesi gereken noktaları anlatıyor.
Bu sigortanın kapsamına giriyor mu, girmiyor mu diye kontrol edin.
Motosiklet ehliyeti almak isteyenler için sürüş eğitimlerinden görüntüler.
Gaz ayarlaman lazım Nadir'cim.
Geçen bölümün ilk kısmını sizlerle paylaştığımız Chevrolet Cavalier hikayemizi kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir önceki bölümde sizlerle Doğu Batı Dostluk ve Barış Rallisi'nde kullanmak amacıyla aldığımız Chevrolet Cavalier aracımızın hikayesini paylaşmıştık. Arızası nedeniyle ralliye götürmekten vazgeçtiğimiz arabamızı Duisburg'a getirip burada tamir ettirmek istemiştik. Fakat ne yazık ki üretim durdurulduğu için yedek parça bulma şansımız yoktu.
Ulan şimdi Cavalier'in herhalde bu şanzımanı düzelecek gibi değil herhalde.
Yok, Cavalier'e baktık, o şanzıman değişecek. O yapılma ihtimali biraz düşük.
Değişecek.
Eski araba olduğu için bir de yeni şanzıman bakacağız.
Yani onun şanzımanından herhalde bir fayda gelmeyecek. Yani herhalde bu Almanya'da herhalde o araba çok benim gibi nadir olduğu için herhalde.
Senin gibi nadir arabalardan bir tanesi.
<laughs> O yüzden şanzımanı da bulmak herhalde kolay olmayacak.
<laughs> Şanzımanı bulmak zor, bir de parçalar yani şanzıman dağılır.
Bakalım bir.
Ondan sonra parçaları bulamayız.
Bir de toparlayamayız değil mi?
Aynen. O yüzden biz bir tane şanzıman bakalım.
Tamam.
Bunun üzerine Almanya'da ikinci Chevrolet Cavalier bulabilir miyiz umuduyla otomobil ilanlarını incelerken Aachen yakınlarında ikinci el otomobil satan firmada var olduğunu öğrenmiştik.
Ja, hallo, schönen Tag. Dem hier. Ist der Herr Becker da? Ach, am Apparat. Ich rufe wegen dem Chevrolet Cavalier an. Kann man sich den anschauen? Ja. Wann? Jetzt am Wochenende? Super. Wir rufen dann vorher an, ja? Alles klar.
İsmi neymiş?
Becker ismi, Klaus.
Klaus Bey.
Klaus Becker. Alles klar. Gut, bis dann.
Tamam o zaman bayağı iyi.
Evet.
Şeyse tabii bunu
Yani şanzımanı alana kadar arabayı alırız.
arabayı alırız. Arabayı zaten alacağız. Zaten şanzımanı vermez.
Evet.
Yani şanzıman alıp arabayı ne yapacak? Arabayı da getiririz. Bakarız araba eğer istediğimiz gibi ise.
Şu modeller zaten.
Ha, evet.
81 ile 2004.
Bakalım resimde göründüğü gibi görünüyor mu? <laughs>
Bir gidelim bakalım.
Fakat bu araçta 10 yıldır hiç kullanılmadan beklediği için durum pek parlak görünmüyordu. Çünkü bizim amacımız bozuk olan şanzıman yerine bu aracın şanzımanını çıkararak monte etmekti. Başta yedek parçaları için almış olsak da bu arabadan da vazgeçmiyor, tekrar yenilemek üzere şansımızı denemek istiyoruz. Aracı Duisburg'a getirdikten sonra Ok Demir Kar Servisi ve Harat firması her iki araç için hummalı bir şekilde işe girişiyor ve yapılacak her türlü kontrol ve onarım işlerini yerine getiriyorlar. Fakat yedek parça mevzusu hala açıklığa kavuşmadığı için sürekli bir arayış içindeyiz.
Bunun şanzıman sorunu araba çıktık işte test de yaptık.
Evet.
İstop ediyor.
Şanzıman yüksek vitesteyken düşürmüyor. Şanzımanın kendisinde arıza var. Bunu biz burada açarız. Yapılmasına yapılır ama parçalar burada yoktur. Büyük ihtimal Amerika'dan getirmemiz lazım. O da gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Kullanılmışını da bulamadık burada. Dediğim gibi bir Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de var mı?
İşte Hakan'ı bir arayalım.
Bir Hakan Usta'yı arayalım.
Bir arayalım Hakan.
Ondan bir fikir alalım. Türkiye'de var mı bu arabanın şanzımanı?
Tamam.
Selam Hakan, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın abi Nadir abi?
İyidir. Almanya'dan Ankara'ya selamlar.
Aleykümselam abi, aleykümselam. Bizden de size selamlar.
Peki nasıl işler? Yoğun mu?
Fena değil abi, fena değil.
İyi, sevindim. Ya, iyi.
Oluyor çok şükür.
Yanımda Adem Usta var.
Nasıl Almanya'da klasik?
Selamünaleyküm Hakan Usta.
Aleykümselam ustacığım, nasılsın?
İyiyiz Allah aşkına, sen nasılsın?
İyi, teşekkür ederim, iyiyim ben de. Sağ olun, sağ olun.
İyi iyi, güzel.
Nasıl Almanya'da klasik piyasası?
Vallahi Almanya'da klasik şey güzel. Avrupa arabası olduğu zaman sorun yok da. Bu Amerikan USA arabası olduğu zaman biraz problem yaşıyoruz burada.
Allah Allah, neden? Parçasını mı bulamıyorsun?
Parça yoktur. Parça yoktur. Aynen dedin mi? Nadir abinin arabası burada. 2,8 benzin Kavela burada.
Bahsetmiştim sana Hakan.
Ha.
Aynen. Az önce arabanın test sürüşünü yaptık.
Evet, biliyorum abi.
Araba yüksek vitesteyken vitesi küçültmüyor. Şanzımanında büyük ihtimal arıza var. Onu biz burada yapmayı düşündük ama parçaların hepsi Amerika'dan geliyor. O da olmadı. Kullanılmışını da bulamadık. Dedik Hakan Usta'yı bir arayalım soralım. Türkiye'de var mı? Bize yardımcı olabilir misin Hakan Usta? Bu arabanın şanzımanından dolayı.
Ha, şimdi şöyle, bunun kabrio olan modelinden Türkiye'de yok ama sedan olanlarından var.
Normalde sedan kasası da olması lazım.
Ben bunlardan sedan kasasından Türkiye'de var ama kabrio olarak bu araçlardan Türkiye'de yok. Bunun şanzımanını ben bir araştırayım, o sedanların üzerindeki şanzımanları. Onlardan çıkma olarak veya yeni olarak bulma imkanımız var mı? Bir bakayım, ben size dönüş yapayım.
Tamam. 2,8 benzinli arabamız.
İki tane.
Biliyorum, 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 iki tane biliyorum, biliyorum, biliyorum. Ben size birazdan dönüş yapacağım, birazdan dönüş yapacağım.
Tamam.
Tamam.
Oldu Hakan Usta.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz biraz sonra.
Ha selam Hakan.
Efendim abi.
Ne yaptın?
Abi araştırdım, bu şanzıman TH125 şanzıman diye geçiyor. TH125 şanzıman diye geçiyor. Türkiye'deki sedan araçlardan, hurdaya ayrılanlardan iki tane buldum. İki tane buldum. Fakat içlerinin durumunu bilmiyorum. Yani şanzımanın içinin durumu nedir onu bilmiyorum. Onu biraz artık orada şey oynayacağız, kumar oynayacağız. Onları takıp bir deneyeceğiz gibi gözüküyor.
O zaman biz arabayı Türkiye'ye gönderelim çekiciyle.
Tabii tabii abi, göndersen ben burada her halükarda hallederim onu. Ben iki tane şanzıman buldum bu kısa vakitte ama tekrar araştırmaya da devam ediyorum.
Aha.
Bir üçüncüsünü de bulacağım yedek olarak inşallah.
O zaman iyi Adem.
Tamam. Ben öyleyse Hakan Usta bunun buradan bakımını yapıyorum. Şanzıman hariç bütün servis bakımını yapıyorum. Şanzımanı siz ilgilenirsiniz, yaparsınız artık o Türkiye'de.
Tamam Adem Ustacığım.
Tamam.
Hay hay, tabii ki.
Oldu.
Tabii ki. Nadir abi, siz çekiciyle göndereceksiniz anladığım kadarıyla, şanzımanlar arızalı olduğu için.
Evet çekici. Evet çekiciyle göndereceğiz.
Tamam, ben buradan Tamam, ben buradan karşılarım araçları abi.
Hakan bizi sevindirdin ya dostum, sağ ol. Vallahi güzel ol işte böyle network olunca da.
Abi ne demek, elimizden ne geliyorsa.
Aynen, aynen.
Vallahi bize de Almanya'daki bir klasik aracı yapmak buradan bize şeref verir. Almanya'da parçasının bulunmaması Türkiye'de var.
Böylece şanzıman, tente ve iç döşemelerini yenilemek üzere araçları Türkiye'ye göndermeye karar veriyoruz.
İçindeki parçalar oynaması lazım. Ön arkaya. Sıkıştığı için oynamıyor. Böyle oynaması lazım. Az önce oynamıyordu. Çok sıkışmış. Her zaman frenleri güzelce yağlamamız lazım ki ne? Frene bastığımız zaman durmaya yakın bir siren sesi gibi hafif ses gelir. O sesi önleyebilmemiz için güzelce ne? Frenin arka kısmının güzel yağlanması lazım. Çok temiz şekilde yeniden takılması için.
Bremszange'yi söküyorum abi. Onu da frenlerini yağlayak. Bakak sıkışıklık var mı?
Neden fazla sıkmıyorsun?
Fazla sıktığımız zaman kampanadan frenin arasına girdiği zaman araba freni tutmaz. Çünkü bu yağ gibi bir şey, kaydırma yapar. Azar azar tam eklem yerlerine, oynadığı yerlere sıktığımız zaman tamamdır.
Tahmin ettiğimiz kadar büyük bir şey yok mu?
Yok. Çünkü daha gördüğünüz gibi frenler çok güzel. Yeterince var. Zaten arka frenler bu arabada çok az biter. Genellikle ön frenler genellikle çok biter. Kampana olduğu zaman fren aşınması azalıyor. Mesela önde iki kere şay ve klöçle deniştiği zaman belki bir kere arkada kampana fren denişebilirsiniz.
Peki araba uzun zaman yattığı zaman el freni çekmek doğru mu?
Eğer imkanınız varsa el frenini çekmeyin uzun süre yatacak bir arabayla. Çünkü el freni çektiğiniz zaman bu içindeki malzemeler açıyor kendini. Bıraktığınız zaman fren halatı ya da el freni halatı ya da burada içindeki dönen malzemeler geri bırakmadığı zaman teker kitleme yapar. Yani en güzeli tabii ki ne el freni çekmeden bırakmanız lazım. Eğer daha uzun süre yatacaksa araba, arabanın dört tekerleğin altına yan taraflardan arabayı havaya kaldıralım ki ne tekerlere zarar gelmesin. Az önceki yaptığımız normal ayak freni ayarıydı. Burada da el freni ayarı var. Onu da biraz sıkmamız lazım. Bir tur atsana biraz da. Hemen atıyorum. Araba bitti. Bir tur at. Bakalım hemen inşallah yolundadır her şey.
Şimdi sürüşümüzü yaptık. Sürüşten sonra araba çok güzel. Frenleme olayı da düzeldi. Çekme yapma yoktur. Ön arka frenlerimiz güzel tutuyor. Bundan sonra bir de saatte okeylendikten sonra her şey ledleri ondan sonra sürüşe, trafiğe açığa bırakabiliriz arabayı.
Problemi frenleriyle ilgili de. Şükrü Usta arabadan tur attı. Arızayı bana bildirdi. Araba frene bastığında sağa sola çekme yapıyordu. Bir de arka frenleri iyi tutmuyordu. Tabii ki araba 12 sene yatmış. Haliyle olacak ufak tefek frenlerde arıza. Büneye aldığımızda ön sol tarafta ve arka sağda sıkışmalar vardı frenlerde. Onları açtık, temizledik, yağladık güzelce. Boran halfeyle birlikte. Biz işimizi güzelce temizlene yaptıktan sonra Şükrü Usta yine tur attı. Okeyini verdi, tamamdır dedi. Fren sistemine sokuldu, bakıldı. O da tamam çıktı. İşimiz bitmiştir bu arabayla.
Gerçekten çok hummalı bir çalışma içerisine girdik. Hem Adem Usta olsun hem Kemal Usta. Gerçekten araçları Türkiye'ye hazırlık aşamasında bütün buradaki ön çalışmayı, ön bakımlarını yaptılar. Tabii Türkiye'de de Hakan Usta bu aracı bekliyor. O da Türkiye'de bunların şanzımanlarını ayarladı. Bugün onunla tekrar konuştuk. Bakalım gerçekten bu araçlarımız mutlu sona erişeceğiz mi? Ve bu araçlar bittikten sonra da bunlarla binerek Almanya'ya tekrar geleceğiz.
Araçlarımız bir çekici vasıtasıyla Türkiye'ye doğru yola çıkıyor. İstanbul ve Ankara'da yedek parça, tente ve döşeme ile ilgili tüm işlemler 4 ay gibi bir sürede tamamlanıyor. Gerçekten inanılır gibi değil.
Arabamızı yaptırdıktan sonra eski sahibi Klaus'un merakı üzerine onunla buluştuk. Gerçekten heyecanı görülmeye değerdi. Gelin hep birlikte bunu izleyelim. Was denkst du? Also vorher war der Totalschaden, jetzt?
Sagen wir mal, der war richtig runtergerockt. Ne? Da war also, sagen wir, es war keine Schönheit. Ne? Also ein fahrbarer Mülleimer war nicht weit davon entfernt. Ne? Der, so mit vier Rädern, aber perfekt gemacht, alles. Top.
Also die Idee von der Kemal, der hat gesagt, Dann fahren wir nach Türkei, reparieren lassen, wieder zurückbringen.
Ja, ja, ja. Aber ich hätte ihn gerade gefragt, 3 Monate hat es gedauert dann, ne? Ja, ja, klar, ne? Ist richtig Arbeit.
Ja.
Ne? Und jetzt hier, sagen wir mal, auch, die haben Lackier, halt, das ist ja heute alles, ist ja alles da, ne?
Ja.
Richtbank, alles, alles, was du brauchst.
Das kann man auch in Deutschland auch lackieren lassen, aber richtiger Ort, richtige Meister finden.
Ja, ja. Ah. Aber ihr wart in Ankara dann gewesen, ne?
Ankara.
Ich war damals in Samsun, war auch top, ne?
Ja.
Ja.
Okay.
Fast 50 Jahre alt und hatte 20 Kilometer gelaufen. Ne, da muss man, jede Kurve muss man aufpassen, dass man nicht, pst, ne, das ist <laughs> so klar, ne?
Hast du die Farbe selber entscheiden?
Nee, das ist so Custom Bike, also von Harley Davidson selbst. Die Grundmaschine ist praktisch eine Road King und dann die Screaming Eagle, die werden wir also von Harley dann auch handlackiert, alles, das ist alles handlackiert. Dann hier mit entsprechend hier, das ist echte Schlangenhaut, was ihr da drauf. Ja, genau, sowas.
Diese, ne? Echtes?
Das ist echt Schlange. Richtige Schlange ist das.
Ja, guck mal, das ist ja.
Ne, verarbeiten die alles, ne? GT3 ist das, ne? Das ist so praktisch eigentlich ein Rennwagen für die Straße. Ne? Und das ist, ich sag mal, das Ding ist wie so eine Rasierklinge, ne?
Autorite programı içerisinde o kadar çok motosiklet konusu işledik ki bende de bir heyecan başladı. Bunun üzerine Edi sürücü kursunda motosiklet eğitimi almaya başladım. Gelin bunu hep birlikte izleyelim.
İlk emniyeti kıyafetlerinle oluşturuyorsun. Kıyafetin düzgün değilse her zaman bir tehlikeli maruz kaldığında biliyorsun.
Bir de ceketimizi giyelim. Hangisi? Şurada bir ceket vardı ya. Ha, bir de şu var.
Oluyor mu sana?
Ha, bak bu da.
Bel için önemli.
Nadir'cim, bugün birinci dersin motor üzerine.
Tamam.
Ben biraz sonra sana bazı çalışmaları anlatacağım, göstereceğim.
Tamam.
Ama beni de duyabilmen için biliyorsun kasktan duyamayacaksın.
Hı.
Aramıza sonra mesafeler açılacak. O yüzden telsizimizi hazırlayalım.
Bugün motosikletle ilk dersimi alacağım. Gerçekten biraz heyecan var. Eskiden moped kullanmıştım. Ama şimdi biraz daha farklı. İşte yeni çıkan yasayla artık 125 cc bir motor kullanacağım. Bakalım ilk dersimiz nasıl geçecek. Evet.
Herhalde bisiklet sürdük değil mi?
Evet, sürdük sürdük.
Evet, ilk koşul bisiklet sürebilmiş olmak. Yani onu yapabiliyorsan çok harika.
Önceleri de sürmüştüm mopedi. Şimdi tabii uzun zaman sürdükten sonra tekrar böyle bir şeye girme biraz heyecan oldu şimdi. Oturunca.
Alıştırırız, alıştırırız, sıkıntı olmaz. Nadir'cim, ayaklarını aşağı indiriyor musun?
Tamam.
Ben biraz sonra sana bazı çalışmaları anlatacağım, göstereceğim. Sağ taraftaki freni tutuyorsan bu tarafa şunu kaldıralım.
Hı hı.
Bu tarafa doğru indir bakalım motoru. Ne kadar indirebiliyorsun? İndir, indir, indir. İndir, indir.
Oh, bu kadar. Bu kadar. <laughs>
Görüyorsun değil mi? Evet, kaldıralım yine. <laughs> Kaldıramıyoruz tabii.
Vah.
<laughs>
Oo.
Ama sen bunu taşımayacaksın. Ağırlığı taşımayacaksın. Ağırlığı ne yapacağız? Motor gücüyle dengeleyeceğiz. Balans vereceğiz. Debriyaj, gaz, bunları tam alıştıktan sonra zaten hissedersin.
Aha.
Aynen. Çünkü o da bir emniyettir yani.
Tabii ilk hareketimde başarılı oldum.
Debriyajı <laughs> Evet, harikasın.
Bak çalıştırdım. <laughs>
<laughs> Evet, frenler. Evet, her aceminin yaptığı bir davranıştır.
Ben hiç...
Gazı çektiği gibi takılı kalır.
Ha.
Aynen, aynen. Ve şöyle bir şey. Sağ tarafta fren sistemlerim vardır.
Hı hı.
Küçük motor, büyük motor fark etmiyor. Fren, el freni ön için sade ön tekeri frenler. Sağda aşağı baktığın zaman da ayak frenidir. Motoru biraz sana doğru devirirsen hafif, topuğunu arkaya çekiyorsun. Evet, şu an freni kullanabilirsin. Heh.
Ha, bu da arka fren.
Arka fren, arka teker aittir.
Peki genellikle hangisini kullanayım?
İkisini bir kullanıyorsun. Çünkü şöyle, motorda fren yaptığın zaman evet tutabilirsin motoru.
Gidiyorum.
Yok, tut sen.
Ha, tamam, gidiyorum.
Düz tut. Evet. Ayağını indirebilirsin tekrar. El frenini kullanalım.
Şimdi şöyle bir şey, herkesin yaptığı bir hatadır acemi olarak. Fren çektiğinde bir bırakırsan lütfen şöyle gaza basıyorsun ya.
Hı hı.
Gazı kullandığında fren yapmak istediğinde kapatıyorsun, kilitliyorsun, freni öyle kullanıyorsun.
Ha, şurayla değil mi?
Avucundan kilitliyorsun ki fren yaparken çekmeyeyim diye. Şu şekilde yanlış çekmiş oluyorsun. Ama biz kilitliyoruz ve fren yapıyoruz.
Ha, şurayla kilitleyeceğim orayı.
Evet, bir denersen.
Ha.
Aynen. Normal tutalım.
Bu şekilde.
Gazı normal tutalım. Evet. Yok, normal. Parmaklarını içeri alalım. Ha. Şimdi biraz gazla oynayalım. Hayır. Biraz gazla oynayalım. Evet. Biraz daha hisset. Biraz daha hisset. Ha, takılı kalmayalım diye ne yapıyorsun? Evet. Süper. İlk yaptığından şu andaki ne kadar değişti değil mi?
Evet.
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 Evet Nadir'cim. Fren bisiklet misali. Ne kadar sert kullanırsan o kadar sert durursun. Ne kadar hazırlıklı fren yaparsan ona göre dengeni sağlayabilirsin. İt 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 it. Harika. Şimdi yumuşak fren yap. Çok hafif. Biraz daha hafif yap. Çok hassas freni var değil mi?
Aynen.
Evet. Harika. Süper.
Gaz ayarlamam lazım.
Gaz ayarlaman lazım Nadir'cim. Fazla debriyajı iyi dikkat et. Aynen. Çok güzel. Ayaklarını kaldır. Aynen. Hiç gaza basma. Yavaş yavaş gitsin. Hiç gazı kullanma. Çok harika. Çek debriyajı. Yavaş yavaş duralım. Tekrar duralım. Evet. Harika.
Vallahi güzel şey oldu. Biraz heyecanı gitti. İlk ders olmasına rağmen vallahi Erdal süpersin ya.
Gidecek tabii. Evet.
Hoca çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten.
Sen de çok iyisin. Çabuk kavruyorsun.
Hani
Hiç sürmemiş birisi olarak
şöyle bir şey var ya, hani ben sana sokakta derler ya, ben sana öğreteyim falan. Kesinlikle böyle bir şeye girmeyin <laughs> abiciğim. Çünkü
motoru terk ediyorken sola çevirirsen bütün fizik gücü, motorun gücü içeri doğru çökmüş olur.
ha. Okey.
En azından emniyetli olmuş olursun.
Autorite reklamlardan sonra devam edecek.